Her yolculukta yanınıza benim gibi bir termos alırsanız her yerde istediğiniz kahveyi içebilirsiniz. Hatta burnunuzda da kahve kalabilir. Acayip güzel. Starbucks'tan filtre almıştım. Şu an onu demledim. İçiyorum. Kolay gelsin. Sağ olun. Evet, durak noktalarımdan bir tanesi Ihlara Vadisi. Burada az önce bilet aldık. Yani müze kartı aldık, daha ucuza geldi. Aksaray'a bağlı. Okumak isteyenler durdurabilir arkadaşlar. Şöyle yapayım. 14 kilometre uzunluğundaki Ihlara Vadisi'ndeyim. Burayı Yunanistan'da Yaşam TV Mehmet tavsiye etti. Yani Yunanistan'dan da el atmış oldu tura. Ihlara Vadisi kocaman bir vadi. Az önce size şeyi izlettim, durdurdum. Siz oradan bir bakın. Bir sürü turist var ve bir sürü vadi var ve bir sürü basamak var. Yani motosiklet kıyafetleriyleyim. Çok fazla inemeyeceğim. Ama size manzarayı göstereyim. Muhteşem bir Aşağıda bir nehir akıyor. Zaten oluşturan oymuş. Yani debisi yükseldikten sonra burası oluşmuş. Arkamız Hasan Dağı. Burası Aksaray'a bağlı. Buraya gelen yollar da gerçekten çok güzeldi. Yani inanılmaz güzeldi. Birazcık iniyorum. Azıcık konuşmayayım. Harika. Vadiye giriş 90 lira normalde ama müze kart alırsanız bir yıllık geçerli 60 TL. Yani tabii ki müze kart daha mantıklı. Bir yıl geçerli. O zaman İstanbul'daki ve artık kartımız olduğu için her yerdeki müzeleri gezebiliriz. Bu arada acayip dik. Yani çıkarken şimdi var, ne yapacağız bilmiyorum. Şurada mağaralar var galiba aşağıya inerken. Önce ona bakalım. Japonlar gelmiş. Tövbe tövbe. Ha, ağaçaltı kilisesi var burada. Önce <coughs> oraya girelim. Adam kameraya kustu ya. Ben burada tarih anlatıyorum, şey yapıyorum. Adam geldi bağırdı. Bu arada enerjim nasıl muhteşem fark ettiniz mi? Çünkü çok iyi dinlendim. Mağara var. Ağaçaltı kilise. Ha, kilise. Amen o. Giriyoruz. Ha, böyle küçük kilise. Bak çok eski yıllardan kalmış. Böyle. İndiğimizde bizi böyle bir şey karşılıyor. Ha, burada bak kiliseler var. Çay bahçesi var. Direkli kilise var. Bir sürü kilise var ama 7-8 kilometre bu parkurdan yürüyüş var. Motosiklet kıyafetiyle olmasaydım kesinlikle yürürdüm. Ama çok zor. Kedi de var. Pisi pisi. Birazcık yürüyelim. Sonra şurada Ihlara Yazısı'nda fotoğraf çekelim. Sonra dönelim. Baksana. Çok güzel. Bak romantiklik desen var. Tarih desen var. Hepsi var. Bu arada merdivenler bak şu tepeden iniyor. Of çok güzel ya. Ah, yürüyemiyorum ki. Çok güzel yapmışlar. Var burada bir kamp yapacağım.
Çok yürüyüp yorulmuş gibi geri dönmüş. Yani gözlük falan taktım yani. Çok yürüdük. 10 metre yürüdüm arkadaşlar. Ekipmanlarım acayip dar ve kışlık olduğu için de biraz tombik olunca adım atmak iyice zorlaşıyor. O yüzden Ihlara Vadisi'ne yazın. Bence çok güzel. Nereden geldik? Çok güzel videolar vardır. Ben buradan size sadece ön giriş yapmış olayım. Buradan da köprüden karşıya geçiliyor. Geçelim köprü. Köprüden. Ve Ihlara. Burayı gezdiğimize göre nereye gidiyoruz? Kapadokya, Ürgüp, Peribacaları. Devam. Çıktım. Şimdi Ürgüp. Gidiyorum, orada kalacağım. 2 gün oradayım. Video gelecek. Görüşürüz.